Evet arkadaşlar, bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size e, Instagram'da arka planı siyah yapma, yani arka planı siyah yapma bugün size göstereceğim. Şimdi Play Store'a gidiyoruz. Kısa bir video yapacağım. Dark mod, Dark moduna gidiyoruz ve buradan Dark modunu yüklüyoruz. Dark modunu yükledikten sonra buraya gidiyoruz ve Dark modunu açıyoruz. İsterseniz gece modu verebilirsiniz, otomatik gündüz modu da var. Gece moduna ver, verin ve sonra da gelin bakın Instagram. Instagram'a girin bakın. Ve Dark moduna geldim. Bir gündüz modunu yaptım. Instagram'a geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka plan beyaz oldu. Şimdi gece modunu alalım. Ve girdik ve siyah oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen abone olup ve like atmayı unutmayınız.